Dubai'den hepinize merhabalar. Şu anda bulunduğum yerden inanılmaz bir manzara izliyorum. Görüyorsunuz Burj Khalifa ve diğer büyük yapılar var. Bugün Dubai'nin en turistik, en güzel, en özel noktalarını hep birlikte gezeceğiz. Hadi başlayalım. Soğuk mu? Evet, kaldığımız otelin altmış dördüncü katında müthiş bir sonsuzluk havuzu var. Şöyle göstereyim direkt, Burj Khalifa'ya karşı burada yüzüyorsunuz. Burada yüzerek güne başlayacağız. Su da soğukmuş. Hadi bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burada olmak acayip bir duygu ya. Şu manzaraya bakar mısınız? <laughs> Harbiden muazzam yani. altmış dördüncü kattayız. Yerden kaç metre yüksekteyiz bilmiyorum bile. Şimdi manzaraya doğru yüzüyorum. Suyun klor miktarı çok düşük olduğu için de gözü yakmıyor. Normalde ben yüzerken genelde gözlük kullanıyorum. Ama burada buna ihtiyaç duymadım. Ön tarafını göstereyim. Buralarda böyle oturma yerleri var. Ama tabii o geriden çekim yaptığınızda o kısımlar gözükmüyor.
Furkan bir giriş yap. Ben boş adamın arkadaşı Fırat.
Evet. Fırat, sen nasıl buldun?
<laughs> İyi vallahi güzel. Biz de burada emlak işleri yapıyoruz.
Evet, alıştın sen de buralara zaten.
Evet, iyi iyi gayet iyi.
Seviyorsun Dubai'yi.
Tabii gelene ev kitleyip yüzde beş komisyon alıyoruz.
<laughs> İkinci memleketi. Sen nasıl buldun?
Çok iyi. Muhteşem.
Güzel değil mi?
Zaten ilk defa geldim.
Evet, on numara ya valla sonsuzluk havuzu.
Nasıl ilk defa geldin lan?
Aslında İstanbul'da da belli yerlere bunu yapmaları lazım bence.
Ya burada burada mı?
Ama öyle yüksek yer çok yok. Olan yerleri de zaten nargile kafe yapıyorlar. <laughs> O yüzden olmuyor. Evet, Dubai'nin simge turistik yapılarından biri olan Dubai Frame'e geldik. Arkamda görüyorsunuz. Böyle çerçeve şeklinde çok güzel bir yapı yapmışlar. Buraya tam yüz elli metre yüksekliğinde. Şu ileriden bir girişi var. Oradan gireceğim. Bakalım içeriği dolaşalım, neler göreceğiz. Hadi içeri geçelim. Giriş yaptım. Biletler elli iki buçuk dirhem yetişkinler için. Fiyatları çektim. Online da alabiliyorsunuz. Belki online'da daha düşük fiyatları da bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben buradan aldım. Bu arada bir şey göstereceğim. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Talabat uygulaması yapmış bunu. Ücretsiz su var. Buradan geliyorsunuz. Suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Su içebiliyorsunuz. Bence güzel düşünülmüş. Havaların sıcak olduğu bir yerde böyle bir düşünce gerçekten çok iyi. Ben de bir yudum su alayım. Biraz ferahlayalım. Bakayım su soğuk mu değil mi? Göreceğiz.
Evet, gayet serin, güzel. Bu sıcakta iyi geldi. Hadi bakalım şu frame'e bir çıkalım. Çok güzel bahçesi var bu arada. Tam öğlen bir buçuk saat. Hava şu an kırk iki kırk üç derece civarları. Ağustos ayındayız zaten. Hemen girişte bizi güzel bir sergi alanı karşılıyor. Burada şehir yapısını ve planlamasını anlatan çok güzel bilgiler var. Yine Dubai Frame'in metresi, işte diğer simge yapılara göre neylerin hesaplanarak yapıldığını gösteriyor. Güzel bir yapı. Hemen girişte yine burada Dubai Old City'ye dair bazı görseller var. Onlar da şurada. Yeni Dubai ve eski Dubai gibisinden şöyle bir alan yapmışlar. Şuradan geçeceğiz. Şöyle püfür püfür. Burada şöyle bir sinevizyon bizi karşılıyor. Burada Dubai'nin tarihini anlatıyor aslında. Etrafta büyük üç boyutlu, dört boyutlu sinevizyonlar var. Yine burada böyle aynı şekilde burada böyle asansör sırası bekliyorsunuz. Asansörü alıyorlar sırayla ve o şekilde yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi biz de yukarı çıkıyoruz. Evet, şu anda tam yüz elli metre yüksekteyiz. Buraya çok güzel cam ekran yapmışlar. Şöyle cam ekranın üzerinde yürüyüş yapıyorsunuz. Acayip bir his ya. Gerçekten güzel. Etrafta da çok güzel panoramik bir şehir manzarası var. Bayağı beğendim. Hmm. Dubai Frame'e geldiğinizde isterseniz burada bir hatıra parası bastırabiliyorsunuz. Şöyle otomat yapmışlar. yirmi yedi dirhem. Evet, yirmi yedi dirhem ödüyorsunuz, yaklaşık üç yüz otuz T L, üç yüz elli T L civarında ve hatıra parası bastırıyorsunuz isterseniz. Şehrin çok güzel panoramik bir manzarası var. Zaten bu camlardan böyle görüyorsunuz. Etrafında da çok devasa büyük bir park var zaten. Yine Dubai Şeyhi'nin burada görseli mevcut. Etrafta yükselen yeni yeni yapılar. İnsanlar burada fotoğraf çektiriyor. Ee, cam ekranda yürüyüp ama bunları bu arada led var üzerinde. Ledleri böyle açıp kapatıyorlar. Adım attıkça böyle açılıyor bunlar. Yükseklik korkunuz varsa biraz tedirgin edebilir en başta ama keyifli güzel bir yer. İçerisi de bayağı serin, havanın sıcaklığına göre benim hoşuma gitti.
Desejo que essa coluna.
Zici că e ăla, că m-ați dracu notturno de
Aşağıya indiğimizde asansörden böyle bir alan karşılıyor bizi. Dubai'nin iki bin elli yılı vizyonunu anlatan bir görsel var burada. Nasıl gözükecek, neler yapılacak, nasıl projeler olacak. Bu alan da iyi düşünülmüş. Aslında buradaki bütün yapıların, e, turistik mekanların hepsi aslında bir e, ticaret, pazarlama daha doğrusu. Çünkü Dubai bu noktada turizme çok fazla önem veriyor ve gelecekte de çok çok daha e, çağ ötesinde bir yaşam sunacağını e, gösteriyor insanlara. O vizyonu da her yerde anlatmaları, aktarmaları çok güzel bir şey bence. Şöyle güzel ışıklı bir tünel yapmışlar. Harbiden on numara olmuş. Evet, Dubai Frame'den çıktık. Önünde böyle güzel bir park var. Bayağı tatlı bir yeşil alan yapmışlar. Şurada yine bir kafe var. İsterseniz oturup soluklanabilirsiniz. Güzel bir yapı. Tasarım olarak iyi düşünülmüş. Ee, yani çok bir esprisi var mı dersiniz? Yani yüz elli kat yukarı çıkıp o çerçevenin içerisinde yürüyorsunuz. Olay bu aslında. Ama bu yapının önüne gelmek, içine çıkmak, e, fotoğraf video çektirmek falan güzel, keyifli. Adamlar her yerde kendi vizyonunu anlatıyor aslında. Bence bu değerli bir şey. Yani Dubai'de zaten bunun gibi işte fütüristik bir müze var. Ee, ve onun dışında yani çok fazla böyle müze tarzı yerler yok. Çünkü Dubai'nin çok eski bir tarihi yok. Ee, elli iki dirhem bilet fiyatıydı. Ben altı yüz liraya yakın bir para verdim. İnternetten belki onu bir beş on dirhem daha ucuza alabilirsiniz ama ortalama beş yüz lira altı yüz lira civarında bir bilet fiyatı ücreti girişi var. Güzel, bence gelinir. Burayı bence listeye ekleyebiliriz. Ben zaten merak ediyordum. Dubai tanıtımlarında burayı görüyordum. Gayet keyifli, hoş bir yer. Evet, şu anda Dubai Old City'ye geldik. Burası Dubai'nin ilk yerleşim bölgesi. Buradaki binalar hep böyle alçı taşlarından yapılma. Bir restorasyon yapmışlar bölgede ve e, çok güzel bir turistik, böyle tarihi bir alan oluşturulmuş. bin yedi yüz seksen bir yıllarında inşa edilmiş burası. Zaten Dubai'deki ilk yerleşim de o yıllarda başlamış. E, burası Dubai'nin o ilk tarihi yerleşim bölgesi. Çok güzel yapılar var. Önünde de hemen böyle bir Liman mevcut. Zaten eskiden burada hep balıkçılık yaparlarmış. Eski balıkçı kasabasıymış burası. Dubai'nin o eski kültürel yapısını mimari olarak, e, tarihi olarak gösteren bir bölge burası. Şimdi bu bölgeyi bir gezip dolaşacağız, bakalım neler var. Şimdi tabii bu bölgedeki en eski yapı aslında Dubai Müzesi. El Fahidi Fort diye geçiyor. Fakat şu anda bir restorasyon sürecinde ve bakımlı olduğu için orayı ziyaret edemiyorum. Ee, geldiğiniz dönemde açık olsa burada mutlaka gitmeniz gereken yerlerden biri de orası aslında. Dubai Müzesi, El Fahidi Fort diye geçiyor. Şu an öğle saatleri olduğu için burası da inanılmaz sakin. Tek tük böyle tekne turları falan var. Turistler geliyor gidiyor falan. Hep böyle hediyelik eşya dükkanları, sanat galerileri falan var. E, güzel bir açık hava müzesi gibi yapmışlar bu alanda. Burası da gayet güzel. Geldiğinizde buradan böyle güzel güzel hediyelikler bakabilirsiniz. Tatlı tatlı. Zaten öğle saatleri sıcak olduğu için sanırım kimse tercih etmiyor ama daha da sakin ve sessiz ve keyifli oluyor. Dubai'nin en sembol yerlerinden biri olan Ain Dubai'ye geldik. Ural'la birlikteyiz. Ural, burayı bana biraz anlatır mısın?
Merhaba arkadaşlar hepinize. Ee, Dubai'nin en sembol yerlerinden ve dünyanın en büyük dönme dolabı olan Ain Dubai'deyiz şu anda.
Hemen karşımızda devasa Ferris Wheel vardı.
Şunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Ben Gürcistan'da Batum'da görmüşüm ama bundan çok çok daha büyük yani.
Bu zaten dünyanın en büyüğü.
En büyüğü bu mu?
Dubai'ye biliyorsun her şeyinin en büyüğüyle olan, meşhur olan e, ülke.
Her şeyin eni. Evet, enlerin yeri burası yani. Gerçekten öyle.
Buradan gayet küçük gözüküyor ama bayağı büyük yani gerçekten.
Bayağı büyük, bayağı, bayağı devasa büyük ya. Bir tur kaç dakika sürüyordu bunu? on dakika mı?
Bunun bir turu on dakika, on iki dakika arası sürüyor.
Ha.
Bak. Bozma lütfen. Şimdi karşıya geçelim. Yeşil yanıyor bize.
Hadi geçelim. Bakalım. Çok güzel yer yapmışlar ama ya. Işıl ışıl böyle her yer.
Biri var kafamda, hepsi biraz dargın.
İnanılmaz güzel yani.
Öyle miydi?
Sen seviyorsun ya bu hayatı.
Şimdi yukarı köprü kısmına çıktığımız zaman daha güzel bir manzara var. Işıl ışıl her yer. Rezidansların ortasından.
Işıklandırmayı çok güzel yapmışlar. Sağdan mı gidelim?
Evet, evet buradan gidiyoruz.
Sen vlog çektin mi?
Böyle koca koca konutlar yapmışlar.
Sen ne yaptın? Sen ne paylaşacaksın?
Şurada da bir cami yapmışlar. Acayip fütüristik duruyor cami.
Ha, kanalın adını değiştir ama boş adam yapma.
Acayip fütüristik duruyor. Evet, kanal ismiyle ilgili bir öneri geldi.
Evet.
Ne yapayım kanal ismini?
Dolu adam olabilir.
Dolu Adam.
Çünkü ben takip edemiyorum kanka.
The Empty Man yapacağım böyle.
Bak şu camiyi görüyor musun?
Cami inanılmaz fütüristik duruyor ya.
Tabii.
Vallahi acayip fütüristik duruyor ya.
Burada zaten e, lüks daireler de mevcut böyle rezidans tarzı.
Çok güzel binalar yapmışlar.
Çünkü burası Dubai'nin e, en kaliteli ve en zengin bölgelerinden bir tanesi.
Evet.
Yani ilk beşin arasına.
Marina'ya yakın zaten. Marina hemen karşıda kalıyor.
E, tabii Marina, Marina'ya üç, üç, dört dakika yürüme mesafesi burası. dört beş dakika.
Değil mi? Evet, çok yakın.
Evet, çok yakın.
Palmiyeler yine her yerde.
Bu Körfez'deki ülkelerin şeyi bu.
Ya dur ya. Bak, vlog çekiyoruz abi adamı. Ciddiyetimi bozuyor bu adam benim.
Körfez'deki ülkelerin gerçekten simgesi haline gelmiş bu palmiyeler. Burada bir alışveriş merkezi var zaten.
Simge haline gelmiş ve ayrıyeten hepsi yapay yani. Gerçekten şu ustalık eserlerini görüyor musun?
Çok güzel yapmışlar ya.
Kocaman yani.
Ya gerçekten çok güzel. Işıklandırma, detaylar ve şuna dikkat ettim ben, buradaki bütün projelerde, bütün yapılarda mimari tasarım değişiyor. Belli bir belli bir şeye bağlı kalmıyorlar aslında.
Ay şöyle genel olarak burada e, by Emaar, genelde by Emaar Square. Mesela bak şu karşında gördüğün, görmüş olduğun bina
Şuradaki değil mi?
gemi, gemi şeyini vermişler, vibe'ını vermişler. Görüyor musun?
Aynen, bu Singapur'daki meşhur bir otel var, onun gibi.
Aynen he. Bu da by Emaar'ın binası.
Emaar her yerde ya Dubai'de.
Ya Emaar buranın Emirates zaten.
Yani burayı burayı yapan Dubai, Dubai yapan Emaar yani gerçekten.
Buranın bel kemiği. Bak burada çok lüks bir mekanlar var.
Şurada yine acayip güzel mekanlar var.
Burası mesela çok lüks bir A V M. A V M burası hatta, öyle söyleyeyim sana. Ama A V M'nin içinde çok büyük mekanlar var.
The Wharf.
Görüyor musun şunu?
Ya her gördüğün açıdan daha etkileyici geliyor ya baktığın zaman.
Şunun büyüklüğüne bak. Bu da mesela şey e, yarım gemi gibi. Bak üstünü görüyor musun?
Aynen. Ya bir de burada yapıların mesela belli bir karakteri yok. Her yapının farklı bir mimari tasarımı var.
Tabii ki.
Ee, bu da aslında her firmanın, belki her mimarın böyle kendi imzasını atma arzusuyla alakalı bir şey.
Misal bak. E, yüz metre sonra sana bir şey göstereceğim. Bu binanın aynısından gemi gibi yine aynı modeli vermişler. O ışıl ışıl bina. Bak hatta şuradan aradan gözüküyor.
Ha, aradan gözüküyor aynen.
Çok güzel o.
Şu ileriye gideyim biraz daha oradan
Ural Bey bir yıldır burada yaşıyor kendisi.
Tabii tabii tabii.
göstereceğim ya. Zaten Ural Bey bayağıdır burada değil mi?
E, oturum I D
Oturum I D hakkı da var yani. Oturum hakkı nasıl alınır Dubai'de?
Onunla
Bununla ilgili de hemen bir ara bilgi verelim.
ya o, onun için farklı bir video yapalım.
Evet, bura böyle yine ışıl ışıl. Güvenlik bize mikrofon konusunda bir uyarıda bulundu ama mikrofona niye uyarı yapıyor onu anlayabilmiş değilim. Değişik bir yasak. Biraz kısmına geldik. Birazcık rüzgarlı hava. Çok güzel bir manzara var böyle karşıda. Şurada da tasarım anlamında çok hoş ve güzel bir otel var. Burada restoranlar var, kafeler var, güzel yerler var. Etraf böyle ışıl ışıl, çok güzel yapmışlar. Ön taraftaki böyle Dubai körfezini görüyorsunuz zaten. Arada şöyle bir geçiş köprü yapmışlar. Işıl ışıl zaten her yer. Gayet iyi, on numara. Geldiğinizde burada özellikle akşam daha iyi vakit geçirebilirsiniz yani. Hediyelik bakmaya bir dükkan buldum. A V M'lerde çünkü istediğim gibi şeyler yoktu. Ve fiyatlar yüksekti. Bura böyle bir ucuzluk pazarı gibi bir yer. Girelim bakalım neler var. Fiyatları ben de merak ediyorum.
Ürünlerin genelinde mi var bilmiyorum da her şey on dirhem. Fiyatlar bayağı ucuz bu arada ya. Şu magnetlere bakalım. Magnetlerin fiyatı ne kadar? Aa bak burada var magnetler. on dirhem diyor. Ama şey on dirhem. Dörtlü böyle on dirhem. Yani tanesi iki buçuğa geliyor. Şu yüz on lira mesela. on doksan dokuz diyor. yüz on yüz yirmi lira falan. Dörtlü vermesi çok iyi bu arada ya. Fiyatlar bence çok iyi. Çok da güzel magnetler var. Ee, Gifts, Gifts Village diye bir yer burası. Konumunu ekledim. Her şey var. Her şey. Her şey var burada. Evet, alışverişimizi yaptık. yüz otuz üç dirhem tuttu. Burada her şey on nokta doksan dokuz dirhem. Ucuzluk pazarı böyle. Gifts Village diye bir yer. Güzel bir yer ve yeri tam olarak şu Dubai Frame'in hemen karşısında, çok merkezi bir konumda. Buraya geldiğinizde hemen bunun karşısına geçerek buraya gelip böyle alışverişinizi yapabilirsiniz. Çok makul fiyatlar, çok güzel hediyelikler var. Dubai'nin en simge yapılarından biri olan, hatta bence en simgesi budur. Çocukluğumuzda da aklımıza gelmiştir. Burj Al Arab Otel var. Şurada karşıda. Burası dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli. İnanılmaz lüks ve güzel bir yer. Bunun önünde hemen Jumeirah Beach diye bir yer var. Böyle çok güzel beyaz bir kumsal. Denizi inanılmaz temiz ve sığ. Burada can kurtaranlar vesaireler çok güzel. İnsanlar burada sabah sporlarını yapıyor, koşularını vesairelerini yapıyor. Çok güzel, çok tatlı bir alan yapmışlar. Birazcık denize gireceğim burada. Ee, şu Burj Al Arab'a doğru bir yüzmek istiyordum ben. En azından o isteğimi yerine getirmiş olayım dedim. Burası ücretsiz bir plaj, böyle halk plajı. Gelip havlunuzu vesairenizi koyup direkt girebiliyorsunuz yani. Bence gayet güzel. Ee, keyifli. Sabah saat e, altı şu anda, gün doğumu. Hatta güneş şurada yeni yeni aydınlanıyor. Gün doğumunda buraya gelmek istiyordum. O sebeple tercih ettim. Şimdi birazcık yüzelim.
Evet, adamlar o kadar güzel yapmış ki bölgeyi. Böyle ayak yıkama yerleri bile var. Ayağınız kum olursa diye böyle duş yerleri yapmışlar. Tuvaletler var. Ve burası tamamen ücretsiz. Ne kadar güzel değil mi? Hem temiz tutuyorlar hem bu kadar hizmet sağlıyorlar ve herhangi bir ücret almıyorlar. Denizi de inanılmaz temiz. Çok hoşuma gitti. Umarım bize de örnek olur. Evet, şimdi Dubai'nin en simge yapılarından biri, dünyanın en yüksek binası. Burj Khalifa'nın oradayım. Burası tam sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğinde. Burada yaşamış olduğum etki en son Mısır'da Keops piramitlerini gördüğüm zaman yaşamıştım. Gerçekten çok etkileyici ve güzel yapı. Bu kısmı videonun sonuna koymak istedim. Ee, çünkü diğer tarafları göstermek istiyordum. Buraya geldim zaten. Yaklaşık bir haftadır Dubai'deyim bu arada. İlerleyen süreçlerde Dubai ile ilgili çok daha güzel ve e, detaylı videolar gelecek yine aynı şekilde. E, Burj Khalifa'nın önünden videoyu kapatmak istedim. Burası bu arada Dubai Mall, hemen yan tarafındaki A V M ve dünyanın en büyük A V M'si. İnanılmaz büyük içerisi. Belki elli tane, altmış tane girişi var. Her girdiğimde kayboluyorum. Burj Khalifa da arkamda. Yan taraftaki havuz şu anda bakımda olduğu için kapalı. Normalde burada çok güzel gösteriler oluyor, özellikle akşamları. Ona ben denk gelemedim. Artık bir dahaki gelişimde nasip olursa inşallah. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz başka yerde yine. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.